Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, iki konu hakkında açıklamalarda ve tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak. İkincisi ise Kur'an-ı Kerim'i güzel sesle okumak. Bunları açıklamak istiyorum. İlki, Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak. Bunu derken neyi kastediyoruz? Yani Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak demek, harfleri tam hakkını vere vere telaffuz edebilmek. Yani mesela H harfini çıkarırken ve H harfini çıkarırken, Z harfini çıkarırken, S harfini çıkarırken, Cim harfini çıkarırken, K harfini çıkarırken bu harfleri Kur'an-ı Kerim okurken bunları hakkını vere vere çıkarmak ve bu şekilde güzel okumak. Çünkü Allah Teala Müzzemmil suresinde وَلَتَّرِ الْقُرْآنَ tertile, Kur'an-ı Kerim'i tertil üzere oku. Bu tertil dediğimiz zaman birçok manaya geliyor. Ulemamız bununla ilgili ne demiş? E, tertil üzere okumak demek harfleri yerli yerince telaffuz ederek okumak, tecvid kaidelerine yani kurallarına göre okumak. Yani tecvid dediğimiz zaman ne diyoruz? Tecvid eşittir Kur'an-ı Kerim'i metoduna uygun bir şekilde okumak. Bu bir ilimdir. Bunun Kur'an-ı Kerim okurken mesela ihvayı yaparken, izharı yaparken, idgam me'al gunne, idgam bila gunne bu tarzları e, bilmek ve buna göre şek- e, bu şekil üzere Kur'an-ı Kerim'i okumak. Buna güzel okumak denir. denir. Burada makam yapılmaz. Çünkü ilk başlığımız neydi? Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak, güzel sesle okumak değil. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak dediğimiz zaman tecvid üzere okumak manasına gelir. Harfleri yerlerince çıkarmak manasına gelir. Mesela örnek verecek olursak, tabi bu örnekler üzerinden daha rahat anlaşılacağı için ve bunu ben çok iyi bildiğim için değil, sadece bir kardeşiniz olarak burada videolar çektiğim için bu konu hakkında da bilgi vermek istedim. Elbette bunun bir usulü var dedik, bir adabı var dedik. En önemlisi, Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak istiyorsak, tecvid üzere okumak istiyorsak, harfleri tam yerli yerince olması gerektiği gibi telaffuz etmek, mahreç dediğimiz olayı kavramak istiyorsak, bunu femi muhsin dediğimiz, yani bu işin erbabını bulmak ve ondan ders almak. Peki hocam ben bayanım veya erkeğim, vaktim olmuyor. Zamanında Kur'an kursuna gittim, küçükken gittim. O bildiklerimle ben Kur'an-ı Kerim'i günde bir sayfa, yarım sayfa veya haftada bir cüz şekilde okuyorum. Benim hocaya gitme gibi bir imkanım yok diyenler ne yapacak? Elbette bunun da bir yöntemi var. İnternet üzerinde Allah'a hamdolsun birçok videolar çekiliyor. Yani Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyenler için daha temelinden, yani Elif B'den öğrenmek isteyen kimseler birçok kanallardan bunu takip edip bulabilirler. Ve bu en güzel kapsamlı bir şekilde bunu yapan Diyanet T V bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Hem Elif B'yi, yani bir Elif Ba cüzünü öğrenmiş oluyorsunuz. Eğer unuttuysanız veya sıfırdan başlayacaksanız. İki, tecvid dersleri böyle otuz kırka yakın şekliyle dersler yapılıyor. Bir de hatim üzere okuyan kimselerin, hafızların video kasetleri var. Tabi burada dikkat etmemiz gerekirken öncelikle biz Türkiye'de yaşıyoruz ve Türk'üz ve karilerimiz, yani okuyucularımızın Türk olmasına dikkat etmemiz gerekir. Yani ses tonu olarak, okuyuş olarak, mahreç olarak biz Türk hocalar dinlememiz bizim daha güzel okumamıza vesile olacaktır. Çünkü öbür türlü ne oluyor? Mesela bir kimsenin e, Abdüssamed'i dinleyip onun gibi okumasını, ya okuma yapması imkansız. Yani herkes bunu yapamaz. Yani bunun üzerinde birçok dersler alan, birçok bu ilime vakıf olan ve sesiyle, sesiyle, sedasıyla bir mertebe erişenler ancak Abdüssamed'i taklit edebilirler. Ama dinlemek ayrı bir şey. Onun gibi okuyabilmek daha farklı bir şey. Böyle kimseler ne yapacak? Mesela sosyal medyada Türk okuyucular var. Yani İstanbul'daki Selatin Camii'nin büyük imamları bu konu hakkında Allah kendilerinden razı olsun. Çok güzel. Allah binlerce kez razı olsun. Çünkü okuyuşları, tarzları, mahreçleri o kadar tatlı, o kadar güzel ki bir insan onları okuyarak onların makamından ziyade o harfleri nasıl çıkardığını takip ederek onun o Kur'an-ı Kerim'i üç metot üzere okumak var biliyorsunuz. Bir yavaş, orta halli, bir de e, hızlı. Yani hızlı dediğimiz zaman teravih namazlarındaki okuyuşu kastediyoruz. Orta okuyuşu dediğimiz zaman e, namazlardaki, ağır dediğimiz zaman böyle aşırılar. Yani böyle camide, cemaatte namazdan sonra ya da bir toplulukta okumaya kastediyoruz. Bunları yaparken ne yapacağız? Bir Fehmi Muhsin dediğimiz hocayı dinlemek. Tabii onu internet üzerinden zaten sizler rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben örneklik açısından size örnek vereyim. Mesela hiç makam yapmadan, hiç ses tonuna bir güzellik katmadan sade bir okuyuşu nasıl olması gerekir göstermek istiyorum. Ve bunu da Fatiha suresi üzerinden göstermek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. İşte bu şekil üzere okuyan hocalarımız var. Bakara suresinden tutun Nas suresine kadar hatim şeklinde veya sizin çok merak ettiğiniz bazı sureleri bu şekilde dinleyerek kendinizi bu şekilde güzel okumaya gayret edebilirsiniz. Bunu okurken hem harflerin nasıl çıktığını öğrenmiş oluyorsunuz. Tecvidler nerede yapılıyor öğrenmiş oluyorsunuz. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyabilirsiniz. Ve bunun yanında internet üzerinden dediğim gibi tecvid kurallarını anlatan hocaları dinleyerek veya bununla ilgili yazılmış küçük risaleler olsun, kitapçıklar olsun, tecvidde kaidelerini anlatan kitaplar da mevcut. Mesela bunu meşhurlardan Karabaş Tecvidi var. Hasan Hüseyin Varol hocanın. Bu kitabı alarak okuyabilirsiniz. Ve ondan daha özeti ve daha fazla ayrıntılı bir şekilde anlatan kitaplar da mevcut. Yani bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i güzel, doğru telaffuzlarına dikkat ederek harfleri mahreçten çıkararak rahat bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Gelelim ikinci hususa, Kur'an-ı Kerim'i güzel sesle okumak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i bizim okurken name yapmamızı, güzel okumamızı buyuruyor, istiyor. Yani Kur'an-ı Kerim okurken sesinizle onu güzelleştirin diyor Aleyhisselatü Vesselam. Elbette Kur'an-ı Kerim'i en güzel okuyanlardan biri de Allah Resulü'ydü. Ve ashab-ı kiramdan Bilal Habeşi, Abdullah İbni Mesud, Übey bin Kab gibi, Muaz bin Cebel gibi, Musa el-Eşari gibi, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, daha birçok sahabe efendilerimizin seslerinin rivayetlerden öğrendiğimize göre çok güzel olduğunu ve Kur'an-ı Kerim okurken karşı tarafı etkilediğini, kendilerinin de bu şekilde okuyarak Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde Kur'an okuyuşları yaptığına dair rivayetler mevcut. Kur'an-ı Kerim'i sesimize güzelleştirmek elbette kendi sesimize uygun olan hocaları dinlememiz bizim için daha iyi olur. Yani mesela Kabe imamlarının sesini çok severiz. İmam Mahir'in, Sudeys'in, ondan sonra daha birçok aklıma gelmeyen ya da yeni yeni zamanlarda çıkan, işte Mısır'da, Endonezya'da, Mısır'da birçok yerlerde, internetlerde, Instagram'da çok güzel okuyan kariler mevcut. Allah sayılarını milyonlara ulaştırsın. Hamdolsun. Tabi bir kişiyle sınırlamak istemiyorum. Herkesin mizacına göre okuyacağı ve dinleyebileceği, o tarzda okuyabileceği, onun gibi taklit etmeye çalışanları bulmak lazım. Tabi bunları bulamıyorsak dediğim gibi yine Türk okuyucularını taklit etmek en güzeli. Ama en meşhurlarından mesela örnek verecek olursak İmam Mahir'in Kabe imamı, onun ses tonu çok güzel. Yani ben lise dörtteyken Ümre'ye gitmiştim. Allah tekrar nasip eylesin. Ee, o zamanlar gittiğimde on sekiz yaşlarında bir genç delikanlıydım. Ve ilk Mekke'ye gittik. Akşama doğru otele girdik. İhramlı bir şekilde otel eşyalarımızı bıraktıktan sonra tam tavaf vesaire yapmadan önce, o menasikleri yapmadan önce akşam namazına yakın bir vakitte Mescid-i Haram'da olmuştuk ve Kabe'de olmuştuk. O zaman akşam namazını hiç unutmuyorum. İmam Mahir'in sesini internetten dinliyordum. YouTube üzerinden dinliyordum. Akşam namazını başlandı. Güzel bir tekbirle namaza başlandı. Sonra İmam Mahir'in o sesi geldi. Namazı okulduruyordu. O zaman Gâşiye suresiyle Leyl suresini, otuzuncu cüzdeki olan birer sayfaya yakın sureleri okumuştu. Hiç unutmuyorum. Hala kulağımda çınlıyor. Mesela ben onun ses tonunu çok seviyorum. Namaz kıldırırken İmam Mahir'i az çok taklit ediyorum. Genellikle Sudeys'i taklit etmeye çalışıyorum. Bunun yanında Abdüssamet, Allah kendisinden razı olsun, Mısırlı, rahmet eylesin merhuma. Onun otuz cüz olarak hatim serisi var. Böyle mukabele şeklinde. Böyle çok tatlı tatlı, böyle çok aşırı name yapmadan ve bağırmadan çok seri bir şekilde okuduğu bir tatlı Kur'an şekli var. Onu çok taklit etmeyi severim. Ve genellikle bunların karmaşık olarak sesimi kendi mizacıma göre, ses tonuma göre güzelleştirmeye çalışıyorum. Hatta bazı hoca arkadaşlarıma sorarken ya benim kıraatımı nasıl beğenir misiniz, ya neye benziyor? Vallahi sen kendine has bir okuyuşun var. Yani şu hoca ya da şu hoca taklit ediyor gibi gelmiyor. Bir kendini güzelleştirmeye çalışıyorsun diyorlar. İşte buradan kastım bu yani. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyabilmek, yani sedamızla kendi ses tonumuzu güzelleştirebilmek herkesin kendi ses tonuyla alakalı bir şey. E, bu uzatmaları, metleri yaparken, ayet sonlarını uzatırken bu şekilde okumak faydalı olacaktır. Mesela Abdus e, Sudeys'i size bir taklit etmeye çalışayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İhdina sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Bu Sudeysi taklit etmeye çalıştı. Bir de Abdüssamet rahmetullah aleyhin o hatim serisi var. Çok hoşuma gider benim. İlk Kur'an-ı Kerim'i internetten dinlediğim zaman bunları dinlemiştim. Hala unutamadım. Hala namazlarımda kıldırırken bunları yapmaya gayret ediyorum. Bir türlü Türk hocalarının okuyuşunu yapamıyorum. Gayret ettim. Maalesef yapamıyorum. Şimdi Abdüssamed'in o hatim okuyuşları var mesela. Ee, çok güzel okudu. Araf suresinde bir bölüm var. Musa Aleyhisselam'ın kıssasının geçtiği yerde. Orayı okumak istiyorum. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ قَالَ إِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ إِنَّ هَؤُلَاءِ مُتَبَّرٌ مَا هُمْ فِيهِ وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahu azim. Bu şekilde e, karileri, okuyucuları dinleyerek ses tonunuza uygun bir şekilde böyle nam yaparak Kur'an-ı Kerim'in okuyuşlar bir şekilde sesinizi güzelleştirmenize yardımcı olacaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim okurken sesinizi güzelleştirin buyuruyor. Name yapmak. Yani mesela ayetlerin sonunda işte ta'lemun, ya'lemun, in kuntum sadikin. Mesela normal okuyiş şudur. İn kuntum sadikin. Name yaparak İn kuntum sadikin. Yani bu şekilde nameler yaparak Kur'an-ı Kerim'i sesinize güzelleştirebilirsiniz. Rabbim okuduğumuz ayetlerle tabi amel etmeyi nasip eylesin. Okudukça bir ayeti mealinde okumaya gayret edelim. Yani burada ayette Allah Teala ne buyuruyor? Tamam, Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak okumak sevaptır. Her harfine Allah Resulü on sevap verileceğini müjdesini veriyor. Bunu yaparken de okuduğumuz yeri, yani Bakara suresini okuyoruz birinci sayfayı. Yani bu ayetlerde Allah Teala ne buyuruyor diyerek merak edelim. Etmemiz gerekir. Bu ayetler bize de indirildi.
Allah Resulüne tebliğ edilmesi için yüz on dört sure tüm müminleri bağlar. Bütün ayetler müminleri bağlar. O yüzden okuduğumuzu anlama gayreti içerisinde olalım. Rabbim amel etmeyi de nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim yoldaşımız, şefaatçimiz olsun. Cehennemden kurtuluşumuza vesile olsun. Ve son nefeste Kur'an'la, imanla göçen kullarından olsun. Allah'a emanet olun. Selamet.